Seminerimizin adı aslında şey olmalıydı. Ben çocuğumu severek kaybettim olmalıydı. Dananın kuyruğu nerede, nerede kopuyor? İnternete biz nerede bulaştırıyoruz çocuklarımızı? Çocuklarımızı biz nerede kaybediyoruz internette? Onlara geleceğiz. Ama biz severek çocuklarımıza zarar veriyoruz. Allah dostunun teki diyor ki, ne olur diyor çocuklarınıza arada bir kuru ekmek yedirin. Şu kuru ekmeğin tadını alsınlar. Niye? Sizin sunmuş olduğunuz bu imkanları yarın kullanmayacaklar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir karakolda şöyle bir yazı var. Çocuklarınızı hırsız ve katil yetiştirmek istiyorsanız lütfen onların her istediğini yapın. Sen cebine koymuş olduğun o bir milyarlık telefonla çocuğunu kaybedersin anne. Senin o telefonun içine sokmuş olduğun bir gigabaytlık internetle çocuğun senin var ya dünyanın en kötü yerlerine, en kötü bataklarına saplanabilir. Çünkü şeytan boş bırakmıyor. Diyor ki oğlum diyor sana diyor annen diyor bir milyar telefon vermiş, yani içinde internet yok. Aa ne ya internet yok geliyor. Anne diyor bana diyor internet açsana. Ahmet'im var, Mehmet'im var, benim niye yok? Haklı. Onu yok. Olması lazım. Ondan sonra aldık, kıyamadık çocuğumuza interneti. İnternette geziyor. Aa, bir magazin sitesine girmeye başlıyor. Başka başka yerlere girmeye başlıyor. Ondan sonra bir bakıyorsun. Aa şurada bir şey varmış. Bir tıklayayım bakayım. Çok samimiyetle bir şey söyleyeceğim. İnternet nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? İnternet, odanızda bir karanlık bir delik açıyorsunuz ve çocuğunuza sonu olmayan o delikten yürü diyorsunuz. İnternet nedir biliyor musunuz sevgili dostlar? Çocuğunuzu bir leğenin içerisine bırakıp okyanusa terk ediyorsunuz. on dört yaşında bir kızın altı bin tane arkadaşı olur mu sevgili dostlar? altı bin tane arkadaşı var. Yaz abidik gubidik, yaz ne yazıyorsan. Olmuş bir olaydan anlatayım size. Kızımızla oğlumuz yazışıyorlar. Hani bilmiyor, karşısındaki de bazen on beş on altı yaşında kendi gibi birisi zannediyor ama kırk beş yaşında bir sapık da çıkabiliyor, Allah vermesin. Yazışıyor böyle ve bir gün buluşma zamanı geliyor. Karşı taraf diyor ki hadi diyor bir şeyler içelim. Niyet çok kötü, anladınız siz. İçtiği zaman oğlumuz ya da kızımız kendisini bir uyandığında bir küvetin içinde buluyor. Küvetin içerisinde üzeri buz kalıplarıyla dolu böyle. Yan tarafında bir tane not. Ölmek istemiyorsan acil yüz on iki ara. Doktor arıyor. Şu an diyor ben diyor böyle bir yerdeyim. Böyle bir not buldum. Herhangi bir şey, herhangi bir kesik görüyor musun diyor. Göremiyorum. Şimdi arka tarafın diyor, arka taraftan bak diyorlar. Sevgili dostlar, şu taraftan Allah vermesin iki tarafı da açılmış ve iki böbreği de alınmıştır. Acil diyalize girmesi gereken bir hastadır bu.
O dakikadan itibaren. Bu en iyimser tablo. En iyimser tablo sevgili dostlar. Çünkü insanın çünkü sadece böbrekleri yoktur, kalbi vardır, ciğerleri vardır, dalağı vardır vesaire. <laughs> Geriye ne kaldı ki zaten? Poşete koy götür ağacın dibine göm. Öyle mi yapıyorlar? Öyle yapıyorlar. Bakın eğitimci duyarlılıkla size bir istatistikten bahsetmek istiyorum. Türkiye'deki en önemli sorun nedir sevgili dostlar? Türkiye'deki en önemli sorun? En önemli sorun? İşsizlik, terör diyebilir miyiz? Terörde hemfikiriz değil mi? otuz sekiz yıldır bu ülkede terör sorunu var. E, vermiş olduğumuz şehit, şehit sayısı kaçtır biliyor musunuz? otuz üç bin civarında değil mi? Peki sevgili dostlar, TÜİK'in devlet kurumunun rakamlarına göre de üç yılda kayıp çocuk sayısını verirsem size ne dersiniz? yirmi yedi bin. üç yılda. on yılda bunun sevgili dostlar iki yüz yetmiş bin. otuz yıla vurduğunuzda aşağı yukarı sekiz yüz küsür bin yapıyor. Dünyada kaçırılan çocuk sayısı bir milyon kaçırılan. Ve bunların hepsinin çoğuna baktığınızda internet kaynaklardır. Yani internet öyle bir bataklık ki çocuğunuzun ahlakı bozuldu, hiç düşünmeden internet yaptı diyebilirsiniz. Çocuğunuz kötü bir arkadaş buldu, hiç düşünmeden benim çocuğumu internet kötü arkadaş buldu diyebilirsiniz. Başarısızlığın nedeni internet diyebilirsiniz sevgili dostlar. Hiç düşünmeden. Anneye babaya anlatmadığı şeyleri Facebook'ta paylaşıyor. Beyefendiler, hanımefendiler de artık bunu yapmaya başladılar. Ya karısına söylemediği şeyi gidip Facebook'ta yazıyor. Ve ondan sonra garip bir şey çıkıverdi. Konuşma dilleri değişti. Seni çok seviyorum, kendine iyi bak demiyor Ahmet abi. Ne diyor? Kimseye çek. Ne konuşuyoruz Allah aşkına? Çocukların konuşma dili değişti. Ve işin garip tarafı, çocuklarımıza bakın, birileri masa başında oturuyorlar ve şöyle bir imaj çiziyorlar dostlar. Diyorlar ki izledikleri diziye bakın. Geleceğiz onlara. Çok önemli. Sen diyor çalışmadan para kazan, yorulmadan sınıf geç, eğlen, eğlen, eğlen. Senin başka bir amacın olamaz bu dünyada. Hadi be, nasıl başka bir amacım olamaz benim? Ve maalesef sevgili dostlar, işte bu imajın peşinde koşan o kadar çok insan var ki, o dizilerin kahramanlarını sokakta görüyoruz ertesi gün. Bakıyorsunuz bir dizi kahramanı ertesi gün sokakta görüyorsunuz. Mesela bakın örnek vereyim. Ben Temmuz'un yirmi sekizinde pardösüyle gezen adam gördüm desem inanır mısınız? Temmuz'un yirmi sekizinde sıcaktan durulmuyor. Pardösüyle geziyor adam. Adam şöyle yürüyorsa, şöyle yürüyorsa, bu adam akşam ya da az önce hangi diziyi seyretmiştir? Karı Vadisi'ni. Emin olun dizi kahramanlarıyla iç içe yaşıyoruz ve çocuk onlara kapılıyor. Bir insan bir şeyi yaşayarak alışkanlık haline getirebilir değil mi? Sevgili dostlar, bakarak, görerek de alışkanlık haline getirir. İzliyor ve onlar gibi olmaya çalışıyor.
İnternet hakikaten çok tehlikeli bir çukur. Niye çok tehlikeli biliyor musunuz? Niyetiniz çok kötü, çocuklar var, çok fazla girmeyeceğim ama şundan bahsedeyim. Mesela kötü bir şey yapmak istiyorsunuz. Adam nasıl öldürülür diye Google'a yazın. Size binlerce sayfa açacaktır adamı nasıl öldüreceğinize dair. Daha hangi ne yapmak istiyorsunuz, hangi kötülüğü yapmak istiyorsanız yazın, binlerce sayfa çıkacaktır karşınıza. İşte internet bu nedenle tehlikeli bir çukur. Hanımla beraber oturuyoruz bir akşam, gecenin ikisi. Hanıma dedim ki gel dedim pencereden dışarı bak. Dışarı baktım, ne dedi? Evlerin dedim, biraz da evimiz yüksekte. Evlerin farkında mısın dedim, yüzde ellisinin ışığı yanıyor. Evet dedi. Dedim o ışıklar nereden geliyor biliyor musun? O yanan ışık nereden geliyor? Annenin babanın odasından gelmiyor. Salondan gelmiyor. O oda ne biliyor musun dedim. İşte çocukların odası. Gecenin ikisinde çocuk e, odasında internette karşı karşıya. O çocuk o, o sırada anne ya da baba uykulu bir şekilde kalkıyor. Çocuğun odasından gelen o ışığı fark etmiyor. Aslında yardım feryadı aslında. Anneciğim, babacığım bir an önce müdahale et. Ben kötü durumlarla karşı karşıya kalabilirim. Ortada iki tane tablo vardı sevgili dostlar. Çocuğunu kaybetmiş bir anne, kendisini kaybetmiş bir çocuk vardı ortada. Tablo hakikaten bu kadar vahim mi? Bu kadar vahim sevgili dostlar. Hazır yeri gelmişken şu internetle ilgili çok somut önerilerim olacak. Ne olur el kaldırın bana cevap verin. Hanginizin o, e, evinde samimi olalım ne olur? İnternet çocuğun odasında parmak istiyorum ben. Çocuğun odasında internet kimlerin evinde? Parmak kaldıralım hadi ablacığım. Harikasınız. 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 Sevgili dostlar bir şey söyleyebilir miyim? Sizin kaldırmayan, diğer kaldırmayan dostlar da var tahmin ediyorum. Bütün samimiyetimle bir şey söyleyeyim. Sizin başka bir düşmana, kötü niyetli bir e, düşmana ihtiyacınız yok. Ne olur çocuğun odasına interneti koymayalım bir. İnternet nerede olacak? Salonda olacak. E hocam benim çocuğumun elinde cep telefonu var. Haklısın. Cep telefonu büyük bir tehlike. Ben seksenlerin çocuğuyum. yetmiş beş doğumluyum. Benim yaşıma yakın bir sürü dostum var biliyorum. Bizim zamanımızda her şey hareketliydi, farkında mısınız? Oyunlarımız çok hareketliydi Burhan Hocam. Koşardık, saklambaç oynardık vesaire vesaire. Hep hareketliydi. Oysa şimdi çocuklar bu hareketi, action'ı, action dedikleri o şeyi bilgisayarın başında arıyorlar. Kürekle bir vuruyor, adamın kafası paramparça oluyor. Allah Allah, action'a bak. Köylere gidiyorsunuz sevgili dostlarım, köylere giriyorsunuz, bir tane çocuk göremiyorsunuz köylerde. Niye? Hep internetin başında. Onun için çok dikkat etmek lazım. Evet, bir, çocuğun internet odasında internet olmayacak sevgili dostlar. İkincisi, cep telefonu var hocam, cep telefonu da olmayacak dostlar. Cep telefonu da olmayacak. İnterneti varsa alacağız.
Kusura bakmayın e hocam yani bu kadar yasak. E kusura bakma da o çocuk senin için çok değerli. Yani onun başına, onun tırnağına bir taş değirse ilk senin canın yanacak. Korumakla yükümlü olan kişi sensin. Öbür tarafta ve bu dünyada sana onun hesabı sorulacak. Ne olur bunları küçümseme, al odasından. İkincisi, internet geçmişine mutlaka bakın sevgili dostlar. Ha, kimle yazışmış, nerelere girmiş, hangi sitelere girmiş. Ha hocam benimki magazin sitelerine girmiş, çok absürt bir yere girmemiş. E insan ama hep çocuğunu burada yürütüyorsun ama yarın başka sitelere girebilir. Allah vermesin. Ve çocuğunu kaybedebilirsin. Bir saat ders çalışmayan çocuk üç saat, dört saat internetin başında, farkında mısınız dostlar? Haydi evladım seninle Amerika'ya gidelim deseniz, sizinle gelir mi çocuğunuz? Gelir mi ama? Nerede gelecek ya? Gelmez. Ama arkadaşı dese, dese ki arkadaşı, haydi Ayşe seninle uzaya çıkalım dese gelir mi? Hiç düşünmeden gelir. Çünkü onların frekansları birbirine çok yakındır. Onlar aynı dili kullanırlar çünkü. Beraber test yapalım. Çocuklarımızı ne kadar çok sevdiğimizi ispatlayalım. E, minikler var, küçükler var, gençler var. Onlar katılmazlarsa da olur, katılsalar da olur. Şimdi ne olur? Gözünüzü kapatın. Gözünüzü kapatın hadi. Kapatalım hocam, kapatalım zahmet olacak. Gözümüzü kapatalım ve yetmiş yaşında olduğumuz halimizi hayal edelim. Amca yaş kaç? Ben zaten yetmiş yaşındayım. Evet, yetmiş seksen yaşındaki halinizi hayal edin. Ne olur? Elinizde bastonunuz, yüzünüzde çizgiler. Hayal edebiliyor musunuz? Evet, gözünüzü açın. Hayal ettiniz mi?
Duymuyoruz.
Duymuyoruz.
yetmiş yaşında kulaklar.
Ha, duymuyorsunuz. Hocam süpersiniz, Karadenizli değilsiniz değil mi? <laughs> Süpersiniz hocam, saat on iki olmadan harikasınız. <laughs> Evet sevgili dostlar. Şimdi gözünüzü kapatın. Kapatın gözünüzü tekrar. Ve hayal etmeye çalışın çocuğunuzun yetmiş yaşındaki halini. Kendi aranızda konuşmaya başladınız. Farkında mısınız? Bir şeyler ters gidiyor. Olmuyor, olmuyor. Ne zorluyorsunuz kendinizi? Çocuğunuzun yetmiş yaşındaki halini hayal edemiyorsunuz. Önce Allah'a kul, sonra eşinize iyi bir eş, çocuğunuza iyi bir baba, iyi bir anne olun. Beni dinleme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.